Ya ben herkese merhaba diyorum. Marmaris'ten gelmeyen bir dolu arkadaşımız var. Onlar kocaman selamlar gönderdiler. Kesinlikle geliriz. Çünkü yolumuzun uzun olduğunu biliyoruz. Ama biz e, daha önceden nöbet alanlarından ilham alarak e, ilerledik. Bunda Akbelen var, bunda Deştin var. Sizin yürekle, inançla savunmanız bize her zaman e, daha iyinin, daha güzelinin, daha paylaşılabilir bir hayatın olduğunu söyledi. Bugün de bir araya gelerek aslında ne kadar çok ve ne kadar güzel yürekli insanlar olduğumuzu bir kez daha yaşıyoruz. Çünkü orada paralar konuşuyor ama biz inadına hayat diyoruz. İnadına hayat, inadına hayat. Hepimizin mücadelesi kutlu olsun. Yolumuz uzun ama birlikte güçlü.